Kron KPR ve COVID-19 24 Nisan 2020 Yazan Barış Murat Ayvacı Seslendiren Zeynep Sena Kaya Merhabalar Dünya tarihinin unutulmazları arasında yerini çoktan almış bir döneme hep beraber şahitlik ediyoruz. Görünmez bir düşmana karşı etkinliği kanıtlanmamış ya da kanıtlanamamış silahlarla mücadelemiz sürmekte. Bilgi akışının kendini açtığı. Belki de neye nasıl yaklaşacağımızı en bilmez dönemimizi yaşıyoruz. Algoritmalarla çalışmaya alışık beyin bilgisayarımızın hard diskleri hiç bu kadar sistem değişikliğine ya da güncellemesine gitmedi, gidemedi belki de. Neyse. Bugün bu yazımda COVID-19 ile anımsadığım, aslında uzun zamandır literatürde yer alan, belki de ilerleyen zamanla birlikte uygulama şanssızlığımızın olasılığının artabileceği bir klinik uygulamadan, pron -KPR'den kardiyopulmoner resültasyondan bahsedeceğim. Pron kardiyopulmoner resültasyon kavramı ilk olarak McNeil tarafından 1989 yılında ortaya konulmuştur. 2001 yılında Brown ve çalışma arkadaşları KPRN'in pron pozisyonda uygulandığı 22 vakanın bir sistematik derlemesini yayınlamıştır. 2003 yılında Mazer ve çalışma arkadaşları yoğun bakım hastalarında dolaşımsal arrest sırasında Pron KPR'nin standart KPR'ye göre daha yüksek bir sistolik ve ortalama arteriyel basınç ortaya koyduğunu göstermişlerdir. Pron KPR nedir? Literatüre baktığımızda reverse CPR, ters KPR olarak karşımıza çıkan Pron KPR, en basit anlamıyla yüzüstü pozisyonda yapılan KPR olarak tanımlanabilir. Hızlı defibrilasyonla birlikte erken uygulanan yüksek kaliteli göğüs basıları, kardiyak arest hastasında spontan dolaşımın geri döndürülebilmesi Yüz için kritik öneme Sırasında çok kısa duraksamalar sonlanını olumsuz yönde etkilerken geçken defibrilasyon azalan hastane içi sağ kalımla ilişkilendirilmiştir. Bakanlığımızın 14 Nisan 2020 tarihinde yayınladığı COVID-19 rehberine baktığımızda akciğer tutumu olan entübe edilmemiş hastalarda pozisyonu uygulamasının hipoksi üzerine olumlu etkileri gösterilmiştir. Hastalara entübe olmasalar da günlük uzun süreler prompozisyon verilmelidir. Mekanik ventilasyon altında ağır ARDS olgularında kontraindikasyon yoksa günlük 12 saatten fazla prompozisyon uygulanmalıdır ifadesi yer almaktadır. Surviving Sepsis Campaign COVID-19 kılavuzuna göre orta ve ileri derece ARDS tablosu olan hastalarda Prone için bu süre 12 ila 16 saat olarak önerilmektedir. Zayıf öneri, düşük kanıt düzeyi. Covid-19 hastalık fazının ilerlemesiyle birlikte karşılaştığımız ve ister entübe olsun ister olmasın prone takip etmek durumunda kaldığımız hastalarımız oluyor ve olmaya da devam edecek gibi duruyor. Neden prone uygulamak durumunda kalıyorum? Bu durum supun pozisyonda takip ettiğimiz bir hasta için gerekli etki ekipman ve ekip oluşuncaya kadar göğüs basısını geciktirmemek adına geçici bir alternatif olarak düşünülebilir. Kritik bir hastanın sahip olduğu damar yolları, bağlı olan monitör ekipmanları, entübasyon tüpü ve devam eden infüzyonları gibi öğeler göz önüne alındığında bu hastaların yeterli şartlar oluşmadan supine pozisyona döndürmeye çalışılması başta hasta için olmak üzere sağlık personeli içinde risk oluşturabilir. Endotrakeal tüp ya da damar yolları yerinden çıkabilir. Bu nedenle göğüs kompresyonları ve defibrilasyon gecikerek hasta sonunun üzerine olumsuz etki oluşturabilir. Bu konuda kılavuz önerileri nelerdir? 2010 AHA, Bölüm 7, KPR Teknikleri ve Cihazları. PRON-KPR Hasta supine pozisyona alınmadığında, özellikle hastanede yatan ileri hava yoluna sahip hastalarda hasta prom pozisyonundayken kurtarıcılar için KPR uygulaması makul olabilir. Sınıf 2B, kanıt düzeyi C. 2014 Restation Council, United Kingdom kılavuzları. Sinir cerrahisi sırasında kardiyak arrest olan erişkin bir hastada ilk pozisyonda herhangi bir değişiklik yapmadan göğüs kompresyonu uygulanması önerilmektedir. 2015 AHA kılavuzu. Bu konuda bir öneri yer almamaktadır. 2020 Türk Kardiyoloji Derneği COVID-19 Uzlaşı Raporu Kardiyopulmoner resütasyon sırasında da bulaş riskini minimalize indirecek şekilde korunmalı bir şekilde resütasyon yapılmalıdır. Bu hastalarda yüzüstü, bron pozisyonda kardiyopulmoner resütasyon düşünülebilir. 2020 AHA COVID-19 tanılı ya da COVID-19 şüphelenilen hastalarda temel ve ileri yaşam desteği ara kılavuzu arrest anında prom pozisyonda olan hastalar. PROM pozisyonda olan ve ileri hava yoluna sahip olmayan şüpheli ya da doğrulanmış COVID-19 hastalarında devam edecek resütasyon için hastayı supin pozisyonu almaya çalışın. PROM pozisyonda KPR etkinliği tamamen bilinmemekle birlikte ileri hava yoluna sahip PROM pozisyondaki hastalar için aerosol salınımı ve ekipman bağlantılarında ayrılma riski olmadan yapılabilinceye kadar hastayı supin pozisyonuna döndürmekten sakının. Defibrilatör pedlerini anterior posterior olarak yerleştirmeyi düşünün. KPR'yi hasta prone pozisyonda kalırken eller standart pozisyonda T7-10 vertebral cisimler üzerine uygulayın. Son söz. Literatüre bakıldığında randomize kontrollü bir çalışması bulunmayan bu konu için uygulama önerilerini farklı zamanlarda farklı şekillerde karşımıza çıktığını görmekteyiz. Kompresyon yeri ve defibrilasyon petlerinin yerleşimi 2020 ağ kılavuzu ile birlikte biraz daha netlik kazansa da özellikle defibrilasyon petleri için alternatif yerleşkeler tabii ki mevcut. Sternum altında bu işlemin etkili olabilmesi için de destek bulunması gerektiği unutulmamalıdır. Bu uygulamanın özellikle hastane içi, ileri hava yoluna, Mekanik ventilasyon desteğine sahip hastalar için ön plana çıktığı görülmekte. Hepinize iyi nöbetler. Kendinize dikkat edin. Güzel günlerde görüşmek ümidiyle.